Evet çocuklar, bugünkü ilk konumuz kesirler. Hemen tahtaya yazıyorum, bakalım. Kesirler. Adı hiç zor gelmesin. Şimdi çok kolay bir şekilde ben bunu sizlere anlatacağım. Evet, şimdi ilk olarak şu kelimeleri hafızamıza alalım. Bütün, yarım ve çeyrek. Şimdi elimde bir tane limon var. Bu limondan yola çıkalım. Bu limon tam bir limondur, değil mi? Bakın. Yani bunun adı bütün. O zaman ben bütünün şeklini size tahtaya çizeyim. Bakın, bu bir bütün. Şimdi bu limonu tam olarak ortadan bölüyoruz. Siz de evinizde bunu yapabilirsiniz. Evet, bir bütün limonu tam olarak ortadan böldüm. Elimde iki tane limon oluştu. Ama bu limon bir bütün limon değildir. Nedir bu? Evet, bu bir yarım limon. Bu da bir yarım limon. Bir limon iki tane neyden oluşur? Evet, iki tane yarım limondan oluşur. İki tane yarım limon, bir tane bütün limon eder. Şimdi bunu tahtaya yazalım. Bakın, bu şeklimi tam ortadan ikiye bölüyorum. Burada hayali bir çizgimiz var. Tam ortadan ikiye böldük. Ne oluştu? İki tane yarım. Evet. Bunun adı yarım. Bunun adı da yarım. Evet. Burada da görüyoruz. Bütün, yarım. İki tane yarım, bir bütün eder.
Şimdi çocuklar, elimdeki yarım limonu tekrar ortadan bölüyorum. Diğer limonu da böldüm. Bakın elimde bir, iki, üç, dört tane limon oldu. Bu limonların her biri nedir? Çeyrek limon. Şimdi yine tahtada gösterelim. Önce ortadan bölüyoruz. Sonra kalanları da bir daha ortadan bölüyoruz. Elim... Evet. Bir limonu dört parçaya böldük. Bunların adı da çeyrek, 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 çeyrek. Evet, şimdi şuna bakıyoruz. Kesirler üç başlığa ayrılıyormuş. Bütün, yarım ve çeyrek. Bütün hiçbir işlem yapılmamış. Bir meyve düşünebilirsiniz, bir sebze düşünebilirsiniz, ekmek düşünebilirsiniz. Ekmek olarak düşünelim, yuvarlak bir ekmek. Ekmeği hiç kesmezsek bu bir bütün ekmektir. Tam ortadan ikiye bölersek elimizde iki parça ekmek olur ve bunlara yarım denir. Yani bir bütün neyden oluşur? İki tane yarımdan oluşur. Eğer bu yarımları da tam ortadan ikiye bölersek elimizde dört parça olur. Bu dört parça da çeyrektir. Bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek ne yapar? Bir bütün yapar. Şimdi bütün, yarım ve tamla ilgili birazcık alıştırma yapalım.
Evet çocuklar, bir bütün eşittir, bir bütün eşittir. Bir bütünü nasıl parçalarız? Bunları gösterelim. Bir bütün elde edebilmemiz için yarım artı yarıma ihtiyacımız var. Yani bir bütün ne demek oluyor? İki tane yarım. Bunu aklımızda tutacağız. Bir bütün eşittir yarım artı yarım. Bir bütün eşittir iki tane yarım. Yani iki tane yarım elma bir bütün elma yapar. İki tane yarım armut bir bütün armut yapar. İki tane yarım domates bir bütün domates yapar. İki tane yarım ceviz bir bütün ceviz yapar. Burada önemli olan kısım şu. Parçalar eşit olmalıdır. Parçalar eşit olmalıdır. Böldüğümüz bir bütünü iki eşit parçaya bölmeliyiz. Burada kullanmamız gereken kelime eşit kelimesi. Eğer farklı bir yerden bölersek ya da bir tarafa az bir tarafa çok parça verirsek bu bir kesir olmaz. Eşit olabilmesi gerekiyor. Şimdi hep beraber evde bunun alıştırmasını yapalım. Evet çocuklar, karşımızda iki tane soru var. Birinci soru. Bir bütün kaç yarım eder? İkinci soru, iki yarım kaç bütün eder? Şimdi bu sorulara bakalım. Bir bütün kaç yarım eder diyor. Şimdi ben buraya bir bütün ekmek çiziyorum.
Şöyle bir ekmeğimiz var. Bir bütün kaç yarım eder? Önemli olan neydi? Tam ortadan eşit parçaya bölmekti. Şimdi bunu tam ortadan bölüyoruz. Kaç tane yarım ekmeğimiz oldu? Bu bir yarım, bu bir yarım. O zaman cevap olarak şunu diyebilir miyiz? Bir bütün iki tane yarım eder. Neymiş? Bir bütün iki yarım eder. Şimdi alttaki soruya geçelim. İki tane yarım kaç bütün eder? Elimizde ne var? İki tane yarım elma var. Bu bir yarım, bu da bir yarım. İki tane yarım elmayı birleştirdiğimizde bir tane bütün eder. Anlaşıldı değil mi? Bir bütünü ortadan ikiye bölüyoruz. İki tane yarım elde ediyoruz. İki tane yarımı birleştiriyoruz. Bir bütün elde ediyoruz. Burası çok kolay. Şimdi biraz zor alıştırmalara geçelim. Evet çocuklar, iki tane sorumuz var. İki bütün kaç yarım eder? Hiç zor değil, korkmayın. Şimdi biz bütünün kaç tane yarım yaptığını biliyoruz. Hemen şekille çözelim. Elimizde ne varmış? İki tane bütün varmış. E biz şunu biliyoruz. Bir tane bütün iki yarımdan oluşuyor. Bakın, bir bütün iki yarım. E buradaki bütün de iki yarım olmayacak mı?
Bakın, bir bütün iki yarım yaptı. Diğer bütün de iki yarım yaptı. O zaman iki, iki daha toplam dört yarım eder. İki bütün kaç yarım eder sorusunu bu şekilde çözüyoruz. Ne yaptık? Tekrar edelim. Elimizde iki tane bütün var. Tam ortadan ikiye böldük ve iki yarım yaptı. Diğer bütünü de tam ortadan ikiye böldük. O da iki yarım yaptı. İkisini topladık ve dört yarım elde ettik. Şimdi şu şekilde alıştırma yapabiliriz. Bakın, elimde iki tane bütün var. Bu bütünden iki tane yarım çıkacak. E bu bütünden de iki tane yarım çıkacak. Onları da buraya koydum. Toplamda dört yarım yaptı. Tekrar ediyorum. Elimizde bir bütün var, iki bütün var. Şu bir bütün iki yarım yapar. Diğer bir bütün de iki yarım yapar. O zaman toplamda dört tane yarımımız oldu. Anlaşıldı. Şimdi üç bütün için aynı işlemi yapalım. Elimizde bir, iki, üç bütün çikolatamız var. Bu çikolataları bölüyoruz. Tam ortadan. Yarım yapmak için tam ortadan bölüyoruz. Şimdi buradan ne geldi? iki yarım. Buradan ne geldi? iki yarım. Buradan ne geldi? iki yarım. Ve ne yapıyoruz? Hepsini topluyoruz. iki, dört, altı. altı, yarım. Evet, şimdi bazılarınız hemen olayı fark etti. Biz ikişer ikişer saymayı öğrenmiştik. iki, dört, altı, sekiz, on diye. Burada ikişer ritmik saymayı kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız? Bakın, hepsi iki iki gidiyor. Çünkü bir bütün iki yarımdır. Bize deseler ki beş tane bütünün var, kaç yarım yapar? Şöyle bulabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on. Toplamda on yarım edermiş. beş bütün iki, dört, altı, sekiz, on. on yarım edermiş.
Tekrar anlatayım. Elimizde beş tane bütün var. Bir bütün iki yarım değil mi? E bu da iki yarım, bu da iki yarım, bu da iki yarım, bu da iki yarım. O yüzden iki yarım, dört yarım, altı yarım, sekiz yarım, on yarım diye sonucu bulabiliriz. Ne yapıyormuşuz? İkişer ikişer sayıyormuşuz. O zaman size bir soru. sekiz bütün kaç yarım eder? Hepiniz ses kaydı çekip bana yolluyorsunuz.